Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir e, ders videosuyla karşınızdayız inşallah. Geçen derste hadis dersinden toplam on iki tane video çekip bitirmiştik ve sonunda da şöyle demiştik. Ee, Mustafa Çoban ve Adem Çoban'ın Tahayyül adlı soru bankasından en az iki yüz soru çözün demiştik. İnşallah çözmüşsünüzdür. Arkadaşlar eğer Tahayyül adlı kitaptan yüz sorudan doksanını hadisten çözebiliyorsanız tamam yeter, artık çalışmanıza gerek yok. Ama çözemiyorsanız devam diyoruz ve tefsire geçiyoruz. Kur'an ve tefsir ikisini iç içe beraber işleyeceğiz. Çünkü Kur'an ve tefsir iç içedir arkadaşlar. Toplam D H B T sınavında beş altı soru çıkıyor. Onun için bu ders çok önemlidir. Dikkatle dinlemenizi ve takip etmenizi istiyoruz. Evet, vahiy ve heye kelimesinin mastarı olup sözlükte gizli ve sürekli bir şekilde bildirmek, fısıldamak, seslenmek anlamlarına geliyor. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O kendi arzusuna göre konuşmaz. Onun konuştuğu ancak bir vahiy iledir. İşte vahaya vahyu illa vahyu yuha oradan geliyor. Şöyle şey, şey yapalım arkadaşlar. Yani bunları çünkü bak işaret etmek, telkin etmek, intikal ettirmek, elçi göndermek, emretmek, içgüdü. Mesela aşağıda hangisi vahiy kelimesinin sözlük anlamlarından biridir diye böyle bir soru çıksa ne yapacaksınız? Sıkıntı olacak. Onun için şöyle e, çağrışım tekniğiyle farz edin ki birini çağırıyorsunuz. Vahiy ya, birini çağırıyorsunuz. Evet, hayal ediyoruz. Ben arkadaşımı ya da bir öğrencimi çağırıyorum. Bir öğrencimi çağırıyorum. Mesela Ziya'yı çağırıyorum. Önce diyorum ki gizli ve süratli bir şekilde bildiriyorum. Ziya, Ziya anlamadı. Sonra Ziya diye fısıldıyorum. Fısıldamak. Sonra e, anlamıyor Ziya. Kafa sert. Sesleniyorum Ziya diye bağırıyorum. Yine olmadı. İşaret ediyorum. Telkinde bulunuyorum. İntikal ettiriyorum. Olmadı birini gönderip ya şu Ziya haber ver. Elçi gönderiyorum. O da olmuyor. Emrediyorum. Ziya diye emrediyorum. Sonra diyorum ki içgüdüsü zayıf mübareğin. Ha, yani ne demek? Gizli ve süratli bir şekilde bildirmek, fısıldamak, seslenmek, ondan sonra işaret etmek, telkin etmek, intikal ettirmek, elçi göndermek, olmadı emretmek, olmadı işte içgüdüleri zayıf, içgüdü, içgüdü manalarına gelir. Terim anlamı olarak da Allah'ın ulaştırılmasını istediği mesajlarını peygamberlerine alışılmışın dışında farklı ve gizli yollarla süratli bir şekilde iletmesidir. Allah'ın e, ulaştırılmasını istediği mesajları Gizli bir şekilde peygamber yoluyla insanlara iletmesi. Cebrail vasıtasıyla peygambere, peygamber de biz insanlara iletmek. Evet, vahyin gönderiliş amacı nedir arkadaşlar? İnsanların inançlarını düzeltmek, ahlakını güzelleştirmek, dünya hayatlarını düzene koymak ve bu sayede ebedi saadetlerini kazanmak. Kısaca dünya ve ahiret, ahiret saadeti temin etmek için vahyin gönderiliş amacı diyoruz. Evet, ilk vahiy, yani vahyin başlangıcı arkadaşlar. Hazreti Ayşe anamızın dediğine göre vahyin başlangıcı sadık rüyalar şeklinde olmuştur. Sadık rüyalar. Yani hatta vahiy, yani Hira'dan önce bile sadık rüyalar başlamıştı. Ve bu arada kendisine yaz, yalnızlık sevdirilmiş. Yalnızlığı sevdiği için de Hira Nur mağarasına her gün kurban olduğumu ayakları şişinceye kadar tırmanır. Hira mağarasında inzivaya çekilirdi. İşte Peygamberimizin Hira Nur sarayında mağarasına gidip ibadete çekilmesine tahannüs diyoruz. Tahannüs. Fanusa kapanma. Tahannüs. Hira'da inzivaya çekilmeye tahannüs diyoruz. Not edin. Evet, bu durum ta yirmi yedi Nisan altı yüz on tarihine kadar devam etti. Ondan sonra da ilk vahiy gelmiştir. İlk vahiy ne zaman gelmiş? altı yüz on yılında Kadir Gecesi'nde Peygamberimize Mekke'nin kuzeydoğusunda bulunan arayış dediğimiz Hira Nur Sarayı'na Alak suresinin ilk beş ayeti nazil olmuştur. Ve Alak suresinden sonra garip bir şekilde bir müddet vahiy kesilmiştir. Biz bu döneme Fetretül Vahiy diyoruz. Vahyin kesilme dönemi. Hani Osmanlı'da da fetret dönemi diyorduk ya. Burada da fetret dönemi, kesilme dönemi. Ve bunun ayrı hikmetleri olabilir. Yani hangisi acaba neden Fetretül Vahiy oldu? Neden kesildi? Yani bilemeyiz ama inşallah böyle bir soru da çıkmaz. Ama eğer çıkacak olursa da şöyle yorumlayabilirsiniz. Yani neticede vahiy ağır bir şekilde geliyordu. Peygamberimiz etkisinde kalıyordu. Uzun süre böyle ee, onun ağırlığını hissediyordu. Vahye hazır hale getirmek. Vahiy e, e, iştiyaklı bir hale getirmek. Aşıkın maşukuyla tekrar buluşma e, iştiyakı olur ya. Belki ondan dolayı yani peygamberini o şekilde vahye hazır hale getirme adına bir fetret dönemi dediğimiz bir dönem olmuştur. Ama kimileri üç yıl diyor, abartılıdır. üç yıl olması mümkün değil. kırk günle üç ay arası, ama rivayetler ağırlık kırk gün gibi bir süre, yani kırk günle üç ay arasında devam eden bir fetret-i vahiy. Ve bu uzun süreden sonra tabi Peygamberimize göre çok uzun sürüyor yani bu vahiy. Çünkü aşık maşukuyla iki gün görüşmese bile özler ya. O açıdan vahyin bir müddet kesilmesinden sonra, yani fetret devrinden sonra ilk defa Müddessir suresi baş tarafı nazil olmuştur. Ey örtüsüne bürünen Muhammed, kalk ve insanları uyar. Ya eyyühel müddessir. Evet, Müddessir. Yani vahiyden sonra gelen ilk sure Müddessir suresi. Peki Duha da geçiyor. Demek ki Müddessir suresinden sonra da ikinci bir kesinti olmuştur. Hatta bu kesintiden sonra bu kesintiden sonra Peygamberimize e, Müddessir'den sonra işte e, Rabbi onu terk etti, onu bıraktı diye Duha suresiyle onun cevabı geliyor değil mi? Rabbin seni bırakmadı, sana darılmadı şeklinde. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Evet. Sonra ikinci bir kesintiden sonra gelen şeye de Duha suresi diyoruz. Peki şimdi bunu nasıl şifreleriz? Şöyle diyeceğiz. Korona yüzünden tefsir dersimiz kesintiye uğradı. Yalan değil, uğradı. Adeta fetret devri yaşadık. Uzun müddet, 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 müddessir, müddetin, müddessirin müddeti. Uzun müddet sonra hocamız yaptığı Müddessir suresinin tefsiri bana çok tesir etti. Müddessir tesir etti. Müddessir tesir. Müddet, uzun müddet sonra ne yaptı? Ders tesir etti. Tesir müddessir oldu. Ve bu tesirden sonra duha namazı kılıp şükrettim. Duha namazı, duha suresi. O zaman nedir? Müddet, tesir, duha. Korona yüzünden uzun müddet derse ara verildi. Sonra Müddessir suresi geldi. Müddessir suresi beni çok etkiledi, tesir etti bana ve sevinçten duha namazında, şükür namazı niyetine duha namazını kıldım diye şifreleyebilirsiniz. Ha aklınızda kalıyorsa ya Müddessir ve e, efendim duhadır. Ne gereği var şifreye? O zaman elem tere keyfe, herkes keyfine. Gelelim vahiy çeşitlerine arkadaşlar. Bu taksimi Cüveyni yapmıştır. Metlu vahiy ya da işte gayri metlu vahiy. Metlu vahiy okunan vahiy. Peygamber Allah'ın e, Cebrail'i Allah şöyle şöyle yapmanı emrediyor diye Resulüne gönderir. Cebrail de Allah'ın dediklerini kavrayarak peygambere gelir ve Rabbin söylediklerini iletir. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Demek metlu vahiy eşittir Kur'an-ı Kerim. Gayri metlu vahiy nedir? Namazda kıraatte okunmayan vahiy. Şimdi metlu vahiy Kur'an ayetleri, sureleri namazda okunan. Bu namazda okunmayan metlu vahiy. Yüce Allah Cebrail'e bu kitabın metni peygambere aynen oku diye emreder. Cebrail de en ufak bir değişiklik yapmadan Allah'ın kelamı olduğu, Allah'ın kelamını olduğu gibi harfiyen Resulullah'a iletir. Biz buna da kutsi hadis diyoruz. Kutsi hadis neydi?
Allah'ın Kur'an'da geçmeyen sözlerine kutsi hadis diyorduk. Kutsi, namazda kutsi hadis okunur mu? Okunmaz. Onun için metlu vahiy ayet, e, gayrimetlu vahiy de hadisler. Bu kutsi hadis ve sahih hadis diye sünnetler de vardır. Yani e, çünkü e, Kur'an dışında da peygamber vahiy almıştır. Onun delili nedir? Onun delili peygamberimizin iki eşi kendi aralarında konuşuyorlar. Ve Allah Celle Celaluhu Cebrail vasıtasıyla bu iki eşinin arasındaki konuşmayı ifşa ediyor. Cebrail peygambere bildiriyor. İşte bu da e, e, Resulullah'ın Kur'an dışında vahiy aldığını gösterir. O zaman kutsi hadisle beraber sahih hadisi de ekliyoruz. Evet, vahyin geliş şekilleri arkadaşlar. Vasıtasız ve vasıtalı vahiy diye ikiye ayırıyoruz. Vasıtasız vahiy, Hazreti Peygamber bazen vahiy arada bir aracı olmaksızın doğrudan Allah'tan almıştır. Şura suresi elli birinci ayette bu açık açık ifade ediliyor. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Herhangi bir beşer ile Allah'ın konuşması ancak vahiy ile yahut perde arkasından ya da bir elçi gönderip izniyle dilediğini vahyetmesi şeklinde olabilir. Muhakkak ki o çok yücedir, engin hikmet sahibidir. Demek ki bir sadık rüyalar şeklinde gelebilir. Hazreti Ayşe'nin nakline göre sadık rüyalar şeklinde e, zaten ilk vahiy bu şekilde gelmiştir. İkisi perde arkasından konuşma. Cebrail aleyhisselam şey, e, e, peygamberimizi Miraç'a çıkarıyor ya. Miraç'ta Allah ona nida ediyor ve Amene Resulü Bakara suresi son iki ayetini getiriyor. İşte perde arkasından konuşma diyoruz biz buna. Kimisi direkt konuşma diyor ama perde arkasından konuşma. Aynı şekilde e, Hazreti Musa'ya e, ağaçtan nida olması da, yani Tur Dağı'nda ağaçtan nida ses geliyor ya. İşte o da perde arkasından konuşma. Mesela aşağıdakilerden hangisi perde arkasından konuşma ya e, e, delildir? Yani vahiy çeşitlerinden hangisi, aşağıdaki vahiy çeşitlerinden hangisi perde arkasından konuşmaya örnek gösterilebilir? Bir, Bakara suresi Miraç'ta. İki, Hazreti Musa'ya e, ağaçtan nida edilmesi. Üçüncüsü de ilham yolu aşağı. Peygamberimize ilham yoluyla nazil olan ayetler tabii ki vardır. Bir de vasıtalı vahiy dediğimiz vahiy. Bazen vasıtalı, bazen vasıtasız. Bunlar biri işte uyku. Uyku vasıtasıyla gelen vahiy. Ee, tabii rivayet hakkında bir ihtilaf olmakla beraber Enes'ten, e, Hazreti Enes'ten rivayet edilen bir hadiste işte Kevser suresi bu şekilde gelmiştir. Sınavda da çıkabilir. Aşağıda hangisi uyku esnasındaki vahiy çeşidi olarak gelen suredir?
Kevser suresi. Ses aracılığıyla gelen ses, işte bu da çıngırak sesine gelen bir sesle vahyin en ağır çeşidiydi. Bir de meleğin insan suretinde gelmesi, e, Cibril hadisinde de görüldüğü gibi böyle üstü başı dağınık, tozlu bir şekilde geldi, karşında oturdu, dizlerini dizime dayadı. Ya işte İslam nedir, ihsan nedir, teker teker bunları sordu. İşte orada yine insan şeklinde gelmesi. Ama en çok Dihyetül Kelbi suretine girer, o şekilde vahiy e, getirirdi Cebrail. Dihyetül Kelbi, kel birisiymiş. Şaka tabii, kel birisi değil. Dihyetül Kelbi çağrışım tekniğiyle kelbi, kel. Yani şimdi kelbiye haşa, yani şimdi o edebimize uymaz. Yani kel, çünkü Türkçe manası farklıdır. E, onun için biz Dihyetül Kelbi, kel birisi, kelbi, kel birisi. Dihyetül Kelbi peygamberimize bu şekilde o surete girerdi. Hatta Dihyetül Kelbi'ye bazı ashab suizan etmiş. Ya ne ikide bir saygısızlık yapıyor, peygamberin yanına gidiyor. Halbuki giden Dihyetül Kelbi değil, Cebrail'dir. Bir de Cebrail asli suretiyle gelmiş. Bu iki defa olmuş. Ee, Hira Nur mağarasında, bir de işte ee, e, Miraca çıktığında da olmuştur. Gerçi Fetretül Vahiy'den sonra da Buhari'de geçen bir hadiste işte birden Cebrail asli suretiyle bana göründü. Hemen e, eve gittim, beni örtün ve Cebrail ey örtüsüne bürünen Muhammed kalk ve o insanları uyar diye ayet getirdi. Orada var ama genel olarak iki şekilde gelmiş. İşte bir Hira Nur mağarasında, bir de Miraç'ta. Cebrail için kullandığımız tabirler var arkadaşlar. Cibril, Ruh, Ruhul Kudüs, Resul gibi tabirleri Cebrail için kullanıyor. Peki vahiy esasında görülen haller. Peygamberimiz vahiy esasında nasıl bir hale, halet-i ruhiyeye bürünürdü? En soğuk günlerde bile alnı terlerdi ve üzerine bir ağırlık çökerdi. Bazen horultuya, bazen de arı uğultusuna benzer bir ses, arı vızıltı, vızıltı şeklinde bir uğultu olurdu. Bazen sırt üstü yatardı, üzerinin örtülmesini isterdi ve yüzü kızarırdı. Demek onun bir ağırlığı var. Bunlardan başka da işte bir uykusu gelirdi. Vücudu kas katı kesilir, ağırlaşır, üzerine sekinet iner ve gözlerini belli bir noktaya dikerdi. Şimdi Merve diyecek ki hocam ben şimdi bunu nasıl ezberleyeyim? Sınavda şöyle çıksın. Aşağıdakilerden hangisi rüya ve ya vahiy esasında peygamberimizin görülen hallerinden biri değildir diye. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mantıksal olarak kendimizi yerine koyalım. Şimdi biz terlediğimizde, sıcakta terledim. Terlediğimizde üzerimize bir ağırlık çöker değil mi? Ter, ağırlık. Sonra bir uğultu olur. Vızıltı böyle bir, bir zon, zonklama olur. Şu anda oruç tutanlar böyle bazen dayanamayanlar var böyle. Ee, ne yapıyor? Kafada uğultu oluyor, zonklama oluyor. Sonra e tabi ter oldu, ağırlık oldu, uğultuyla beraber tabi yüzü de kızaracak. Kızartı, o, kızarma olur. Sonra kas katı kesilir. Damarlar bile birbirine girer. Sonra der ki ya ben biraz uyuyayım da kas katı gitsin, yani biraz rahatlayayım. Uykuya dalar. Üzerimize bir de örtün.
Ondan sonra işte Peygamberimizin halleri. Nedir? Kendimizi düşünelim. Terliyorsun, üzerine ağırlık çöküyor, bir uğultu görüyorsun, hissediyorsun, yüzünde kızarıklık oluyor, kızarmalar oluyor ve kas katı kesiliyorsun, uykuya dalayım, rahatlayayım diyorsun. Sonra üzerine bir de örtünde dinleneyim diyorsun. Vahiy esasında görülen haller. Evet arkadaşlar, bu vahiy esasında gören hallerden dolayı bu din düşmanları, Allah düşmanları, müsteşrikler, oryantalistler, yani geçmiş dönemde de peygamberimize çeşitli ithamlarda bulunmuşlar. Hani kas katı kesilip yüzü kızarması vesaire olmuş ya. Demiş ki bu e, olsa olsa Sara hastasıdır. Haşa. Demiş ki bu mecnundur, delidir, şairdir, kahindir. Çeşitli ithamlarda bulunmuşlardır. Arkadaşlar, halbuki bu olumsuzları çağrıştıracak en ufak bir emare peygamberimizde bulunmamıştır. Mesela hemen şöyle çürütelim. Yani onların bu iftiralarını şöyle çürütebiliriz. Diyelim ki Sara hastası. Mesela tıbbi olarak sabittir ki Sara hastası birisi nöbet esnasında idrak ve düşünme kabiliyetini kaybeder. E haşa, Resulullah şuur ve idrakini kaybetmemiş ki. Ondan sonra Saralı bir hasta e, e, hastalık esnasında saçmalar. Haşa, Peygamberimiz hayatı boyunca tek bir defa saçmaladığına hiç kimse şahit olmamış. Eşleri dahil. Haşa. Ondan sonra e, Saralı şiddetle titrer. Vahiy esasında Resulullah da görülen haller arasında titreme hali yoktur. Evet, yüzü kızarma ama titreme söylemedik değil mi biraz önceki hallerde? Titreme yok yani. Sara hastaları hani titriyor ya, onun için böyle ithamlarda bulunuyorlar. Saralı nöbetten sonra bütün uzuvlarında şiddetli bir ağrı ve bitkinlik hisseder. Vahiyden geldikten sonra Resulullah'ta da bu tür olumsuzluklar meydana gelmemiştir. Yani şiddetli bir ağrı, o anın o anın bir ağrısı var, ağırlığı var ama o kadar değil arkadaşlar. Evet, vahiy ile ilham arasındaki farklar. Vahyin kaynağı bellidir, Allah katındandır. Onun için kesindir ama ilham öyle değildir. Nereden geldiği bilinmiyor. Vahiy vasıtalıdır. İlham ise vasıtasız olarak tecelli eder. Vahiy olayı son bulmuştur. İlham devam ede gelmektedir. Vahiy bağlayıcıdır ama ilhamda bir bağlayıcılık söz konusu değildir. Vahiy umumi ve küllidir. Yani genel ve kapsayıcıdır. Ama e, ilham ise hususi ve cüz'idir, özeldir, dar e, kapsamlıdır. Vahiy yoluyla elde edilen bilgiler birbiriyle çelişmezler. Ancak ilham yoluyla e, elde edilen bilgiler birbiriyle çelişebilir. Bir de ilhamla alakalı keşif kelimesi var arkadaşlar. Keşif nedir? Duyular ve akıl yoluyla bilme imkanı olmayan gaybi hakikatlerin gözle görünürcesine apaçık bir şekilde kişiye bildirilmesidir. Yani aynı kökten gelen mükaşefe yine aynı anlamda kalp gözünün açılması gayb aleminin görülmesidir. Kalp gözünün açılması gayb aleminin görülmesi. Evet, vahyin yazılması ve korunması arkadaşlar. Kur'an'ın kitap haline getirilmesi peygamberimizin hayatından sonra olmuştur. Çünkü kendi hayattayken kitap haline getirilememiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim Peyderpey, yani ayetler parça parça ve e, ta Peygamberimizin hayatının sonuna kadar devam etmiştir. Peyderpey, yani e, bunu e, e, yani kitap haline getirme imkanı olmamıştır. Son ilen e, son inen ayetten on beş gün sonra, on üç ya da on beş gün sonra Peygamberimiz vefat etmiştir. Nasıl Kur'an'ı kitap haline getirilsin? Yani bunun tabi sebeplerini biraz sonra söyleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize işte yirmi üç yılda e, parça parça indirildi. yirmi üç yıl didindi, taşı yastık edindi, aydınlattı cihanı, getirdi hak dini diyoruz. Peki Kur'an'ın parça parça indirilmesine Arapçada ne diyoruz? Tencimul Kur'an. Tencimul Kur'an. Evet, tencerede cimleri kaynatıyor. Tencim, tencim, tencere, cim. Ya da alfabede cim, cim harfi parça parçadır. Artık bağlantı kurun. Tencimul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in parça parça indirilmesi. Kur'an'ın toplu olarak değil de peyderpey, parça parça indirilmesi Kur'an'da aynı zamanda tenzil kavramıyla da ifade edilir. Tencimul Kur'an, tenzil. Ya da arkadaşlar vahiyin Yüce Allah'tan peygambere iniş aşamaları ilk olarak levh-i mahfuzda olmuştur. Yani Kur'an'ın levh-i mahfuza inmesine inzal, levh-i mahfuzdan oradan Beytül İzze, oradan da peygamberimize inmesine de tenzil diyoruz. Yani levh-i mahfuza inmesine inzal, oradan da dünya semasına indirilmesine tenzil diyoruz. Beytül İzze dünya seması. Bir de gök seması var. O da nedir? Beytül Ma'mur. Meleklerin mekanı. Evet. Vahyin Hazreti Peygamber'e parça parça indirilmesinin sebebi, hikmetleri ne olabilir? Neden parça parça indirildi? E neden bir bütün? Çünkü bak be, be, şeye önce e, ne oldu? Bakın burada önce levh-i mahfuzda, levh-i mahfuza iniyor. Orada toplu olarak iniyor. Sonra parça parça iniyor. Önce bir toplu olarak hazır, sonra parça parça indiriliyor. Peki toplu olarak direkt peygambere indirilseydi ne olurdu? Şöyle sıkıntılar olurdu. Kur'an'ın parça parça indirilmesiyle Müslümanlara büyük bir kolaylık sağlanmıştır çünkü. Neden? Çünkü çoğunluğu okuma yazma bilmiyordu. Ve Araplar Kur'an'ı anlamıyorlardı. Uygulamaları zordu, özümsemeleri, e, hayatlarına geçirmeleri zordu. Onun için parça parça ayetler geliyordu, geldiği gibi ezberliyordu, ezberledikleri gibi hayatlarına şap diye geçiriyorlardı, uyguluyorlardı. Eğer toplu inseydi mümkün değildi. Kur'an parça parça inmekle ona inanmayanların iç yüzleri ortaya çıkmıştır. Yani Kur'an'la alakalı laflar söylüyorlardı. Allah ne diyor? Kur'an. Hadi bir benzerini getirin. Hadi üçte birini getirin. Hadi işte efendim bir harfini, bir suresini getirin. Bir süre, bir süre, bir ayete kadar inmiştir. Ama hiçbirisinde bunu başaramamışlardır.
Evet, Müslümanların sordukları sorulara müşrik, münkir ve münafıkların şüphe ve itirazlarına anında cevaplar vermişti. Peygamberimize sorular sorurlardı ve anında gökler ötesi alemden cevap geliyordu. İşte eğer toplu inseydi yine olmayacaktı. Hazreti Peygamber ve ashabına moral ve güç kaynağı olmuştur aynı zamanda. Çünkü her an e, cap canlı gökler ötesinden gelen haberi bekliyorlar. Zaman zaman meydana gelen hadiseler sebebiyle ortaya çıkan problemlere taze çözümler getirmiştir. Orijinalini sıcağı sıcağına, fırından yeni çıkmış sorulan sorulara bazen Peygamberimiz bekler, cevabın gökler ötesinden gelmesini beklerdi, ondan sonra cevaplardı. Hazreti Peygamber ashabının yaptığı hatalar zamanında düzeltilmiştir. Hemen gerek Peygamberimizin işte Abdullah bin Ümmü Mektum'a, Abdullah bin Mektum'a yani davranışıyla alakalı abese ve tevella gelmesi gibi ya da ashabın kendi aralarında tartışmaları, Hazreti Ali ile didişmeleri neticesinde gelen vahiyler var. Dolayısıyla onların hataları sonradan düzeltiliyordu. İlahi irade tarafından değiştirilmesi gereken bazı hükümler zamanı gelince değiştiriliyordu. Biz buna nasih ve mensuh diyoruz. Yani sonra gelen ayet önce gelen ayetin hükmünü kaldırabiliyordu. E, toptan gelseydi yine olmazdı. Kur'an'ın bir beşer kelamı değil de ilahi bir kitap olduğunun apaçık göstergesidir. yirmi üç yıl boyunca Allah Celle Celaluhu peyderpey peygambere haber göndermiştir. Bu da onun ilahi bir kitap olduğunun göstergesidir. Kur'an edebiyatçılara bile meydan okumuştur değil mi? Yani çünkü o dönemde Arap toplumunda edebiyat çok güçlüydü ve ancak e, onları çivi çiviyi söker hesabı e, belagat açısından e, mükemmel e, bir üslubu vardı ve onlara meydan okumuştur. Kur'an toptan indirilmiş olsaydı bu durum onun önceden başkası tarafından düşünülüp tertip edildiği şüphesini doğurabilirdi değil mi? Yani bunlar zaten buna rağmen söylenmiştir. Yani Resulullah gitti bir yerde işte öyle, abi iyi ki ümmiydi yani okuma yazması bile yoktu. Kur'an'ı o kendisi gitti bir yerden getirdi, toplu olarak bize sunuyor derlerdi ama parça parça inmiştir. Vahiyin yazıldığı malzemelere baktığımızda arkadaşlar, yani işlenmiş hayvan, ince hayvan derileri, rak. En çok kullanılan budur. Çünkü niye? Hayvan derisi kolay kullanılıyordu. Bir de dayanıklıydı. E, hayvancılık yapan bir toplumdu. En çok e, bu kullanılmıştır hicretten sonra. Tahtadan yapılmış levhalar, bez parçaları, kabuğu soyulmuş hurma dalları, beyaz yası taşlar, deve kürek kaburga kemikleri, çanak çömlek parçaları, efendim kırtasiyeden kağıt pörşümenler. Yani bunlar aşağıda hangisi vahiyin yazıldığı malzemelerden biri değildir diye böyle garip bir soru sorsalar, gerçi soruyorlar. Ya o zaman ne diyeceğiz? Şöyle şifreleyebiliriz arkadaşlar. Dal tahta. E, dal, dalı kesiyorsun tahtaya dönüşüyor. Daldan tahta yapıldı. E diyorsun vay yaz, yazık, bir yemek yememiş, bir deri bir kemik kalmış. Bir deri bir kemik bak, daldan tahta bir deri kemik.
Pörşümen, papyrus. Pörşümen, papyrus. Zaten ikisi aynı anlamda. Pörşümen, papyrus yani e, kabartmalı e, sayfalardır. E, pahalı yani çok az bulunan sayfalardır zaten o zaman. Yaprak, yaprak, bez. Bez ile yaprak aynıdır değil mi? Ha bez o yaprak. İkisi de ince nazenindir. Bir de taş var. Çanak çömlekten işte çanak, taştan çanak çömlek yaptım. Taştan çanak çömlek. Bak daldan tahta, deriden deri kemik, pörşümenden papyrus, yaprak ve bez aynı anlamda. Bir de taştan çanak çömlek, artık çağrışım tekniği kendi e, anlayacağınız şekilde dönüştürürsünüz. Evet, gelelim buraya. Vahiy katipleri. Evet, ilk vahiy katibi. Mekke ve Medine çok önemli arkadaşlar. Mekke'nin ilk vahiy katibi Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh. Abdullah bin Ebi e, Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh. Siz tekrarlayın. Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh. Şu anda hocam biz bunu nasıl ezberleyeceğiz dediğinizi duyuyor gibiyim. Onun için hemen çağrışım yaptık. Çağrışım metoduyla şifreledik. Bak Mekke'de ilk vahiy. O da Mekke'de vahiy Kur'an sayfaları. Mekke'de Kur'an sayfaları. Abdullah, Abdullah, Sa'd, saadetle, Sarh, sar, sardı. Abdullah saadetle sar, sarıldı. O da Mekke'de Kur'an sayfalarına Abdullah saadetle sarıldı. Mekke'de Kur'an sayfalarına vahiy Abdullah saadetle sarıldı. Abdullah saadet, saat, sar, sarh. Abdullah saadetle sarıldı. Abdullah saadetle sarıldı. Nasıl? İnşallah akılda kalıyordur. Gelelim Medine'ye. Medine'deki ilk vahiy katipliğini yapan da Übey bin Ka'b. Übey bin Ka'b. Übey bin Ka'b nasıl şey yapacağız? Medine. Übey, abey, abey. Urfalılar öyledir. Gerçi herkes de. Übey, abey, Übey, abey. Bin bile Ka'b, Kabe. Abi bile Kabe'den Medine'ye gitti. Herkes Medine'ye gitti. Abi bile Kabe'den Medine'ye gitti. Abi bile Kabe, Übey bin Ka'b. Abi bile Kabe, Übey bin Ka'b. Ve ondan sonra Zeyd bin Sabit vahiy katipliğini yapmıştır. Yani şeyden Medine'den devam etmiştir. Zeyd bin Sabit zaten çok kolay arkadaşlar. Vahiy katipliği Zeyd ile sabit olmuştur. Vahiy katipliği Zeyd ile sabit olmuştur. Ve bunlardan başka vahiy katipleri var arkadaşlar. kırk iki diyenler de var. altmış üç altmış beş diyenler de var. Yani kırk iki ile altmış beş arası vahiy katiplerinin olduğu söylenmektedir. Arkadaşlar şahitliği iki kişinin yerine geçen kişi de Huzeyme bin Sabit'tir. Huzeyme bin Sabit'tir. Tövbe suresinin son iki ayeti. Evet, Huzeyme'nin tövbesi sabit oldu. Huzeyme'nin tövbesi sabit oldu diye şifreleyebiliriz. Vahye ait terimler arkadaşlar. Bu tek zordur. Diğerleri çok kolay arkadaşlar.
Vahye ait bazı terimler işte hadari. Hadari, şimdi bedevi var. Hadari, bedevi çöl, hadari şehir. Yani şehir insanı yerleşik durumdayken gelen vahiydir. Vahiyin geneli zaten hep böyleydi yerleşik hayattayken. Demek ki hadari yerleşik, yerleşik hayattayken gelen vahiy. Seferi seferdeyken yolculuk anında. Nehari gündüz gelen vahiy. Leyli, leylim ley akşam. Gece vakti inen e, ayetler. Sayfi Lilafi Kureyş ilafi millete şitai ve sayf. Şitai ve sayf. Bak Kureyş suresinde e, şitai kış, sayf yaz. Yazın gelen, yaz mevsiminde gelen vahiylere sayfi ayetler diyoruz. Şitai de kış mevsiminde nazil olan ayetlerdir. Firaşı de Peygamberimiz yataktayken gelen e, ayetlerdir. Nevmi, nevm, nevm e, yol, yol şey uykudayken, Peygamberimiz uykudayken nazil olan ayetlerdir. Bak aşağıdakilerden hangisi vahye ait tabirlerden biri değildir? E, hemen nevmiye ne derler biliyor musunuz? Yevmi derler. Yevmi, nevmi, yevmi. Yanlış. Ya da nehari, yevmi. Yanlış. Yevmi diye bir şey yok arkadaşlar. Bak bunu not alın. Demek nevmi uyku halinde. Nevmi, yevmi çağrışım yapıyor ya, şaşırtıyorlar. Bir de ardi var. Ard zaten yeryüzü. Yeryüzündeyken nazil olan ayetlerde. Zaten Kur'an ayetlerin yüzde doksan dokuzu ardi olmuştur. Bir de semaidir. Semadayken gelen vahiydir. Semadayken nerede? Bakara suresinin son iki ayeti Miraç'ta gelmiştir. Yani demek semai tek bir e, sure vardır. O da ya da Bakara suresinin son iki ayetleri, iki tane ayettir diyoruz. Evet, Kur'an'ın musaflaşma sürecine girdik. Bu yeni bir konu olduğu için gelecek derste yeni konudan devam edelim. Hadi Allah'a emanet olun. Tahayyülden konu tekrarı yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.